Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a
Yakın Markaj kanalından hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarından bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Teknik direktör olarak Fenerbahçe sekiz maçlığına Tahir Karapınar'ı getirdi. Fakat önümüzdeki sene için teknik direktör ile ilgili hiçbir açıklama yapılmamıştı. Başkan Ali Koç, Habertürk programına katılıp yaptığı açıklamada Türkiye'yi veya bu coğrafyayı iyi bilen kırk elli yaş arası isimler ile görüşüyoruz. Ekonomik yapımıza uyabilecek, rekabeti sağlayabilecek, değişik taktikleri deneyebilecek cesur bir hoca arıyoruz dedi. Koç'un ifadeleri akıllara Nenad Bjelica ve Erol Bulut'u getirdi. Ali Koç'un ifadelerinden başka Fenerbahçe'nin gündeminde olan isimler ise Okan Buruk ve Şilili teknik adam Pellegrini. Bu isimlerden öne çıkan ilk isim Erol Bulut. Süper Lig'de bu sezon Alanyaspor ile üst sıralarda olan ve iyi bir futbol oynatan Erol Bulut, Fenerbahçe camiasından gelmesinden dolayı da istenen ilk isimlerden. Ligi bilmesinden dolayı istenen Erol Bulut da Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. İnternet ortamında bir kanala açıklamalarda bulunan Erol Bulut, burada karar verecek olan merci Fenerbahçe yönetimi ve başkanıdır. Nasıl bir profilde teknik direktör takımın başında istiyorlar, onunla nasıl çalışmak istiyorlar, hangi şartlarda çalışmak istiyorlar ve yeni sezonda nasıl bir yol izleyecekler? Ona da Fenerbahçe yönetimi karar verecek. Büyük takımda, top oynadığınız takımda teknik direktörlük yapmak her eski Fenerbahçe futbolcusunun isteğidir açıklamalarında bulundu. Fakat Erol Bulut'un daha önce Almanya'da takım çalıştırmak istediği açıklamaları akıllara gelince Erol Bulut isminin şu an kesin olmadığını gösteriyor. Yönetim hedef olarak Erol Bulut ismini istese de bu ismin olmaması durumunda yönetimin görüştüğü başka isimler de var. Onlardan başı çeken isim Şilli teknik adam Pellegrini. Şili'nin önemli gazetelerinden La Cuarta, Fenerbahçe'nin tecrübeli teknik adam Manuel Pellegrini ile temasa geçtiğini okullarına duyurdu. Söz konusu haberde Sarı lacivertli yöneticilerin son olarak Premier Lig temsilcisi West Ham United'ı çalıştıran Şilli teknik adam ile bir görüşme gerçekleştirdiği iddia edildi. Haberde Fenerbahçeli idareciler ile Pellegrini arasında telefon görüşmesinin yaklaşık üç hafta önce gerçekleştirdiği aktarılırken İstanbul'a davet edilen teknik adama koronavirüs tedbirlerinin engel olduğu vurgulandı. Gazete, tarafların ilk görüşmesinin olumlu geçtiğini belirtirken seyahat kısıtlamalarının kalkması sonrası Manuel Pellegrini'nin İstanbul'a giderek Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile yüz yüze görüşeceğini ifade etti.
altmış altı yaşındaki Manuel Pellegrini kariyeri boyunca Avrupa'da Real Madrid ve Manchester City gibi takımların teknik direktörlüğünü üstlenmişti. Diğer bir isim de Nenad Bjelica. Yaptığı açıklamalarda görüşmelerini yavaşladığını belirten Bjelica, Dinamo Zagreb'den ayrılığımdan bu yana Fenerbahçe ile temasım var. Görüşmeler devam ediyor ama hiçbir şeyi somutlaştırmadık. Fenerbahçe ile yaptığım görüşmelerin nasıl sona ereceğini söylemek benim için zor. Bu koronavirüs süreci görüşmeleri yavaşlattı. İşimizi zorlaştırdı. Çünkü Türkiye'deki birçok kulübün personelinde ve oyuncularında koronavirüs çıktı ifadelerini kullandı. Gündeme son günlerde gelen isim Okan Buruk. Fenerbahçeli çoğu taraftar tarafından tepkiyle karşılanan fakat Fenerbahçe yönetiminin radarında olan Okan Buruk, Başakşehir ile çok iyi bir sezon geçiriyor. Fenerbahçe'nin gelecek sezon sportif direktörü olması beklenen Emre Belözoğlu'nun Okan Buruk ile yakın ilişki içinde olması bu ihtimali güçlendiriyor. Galatasaray camiasından gelen bir isim olması da Fenerbahçe taraftarlarından tepkiyle karşılanıyor. Fakat tabii ki futbolda ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Liglerin bitmesiyle beraber bu dört teknik adamdan birinin Fenerbahçe'nin teknik direktörü olması bekleniyor. Ama tabii ki bunlardan hem öne çıkan hem de Başkan Ali Koç ve taraftarlar tarafından istenen Erol Bulut yer alıyor. Yeni teknik direktör açıklamasının ardından kanalımızda yeni teknik direktörün kariyeri hakkında bir içerik daha yapacağız. Fenerbahçe ile ilgili daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın.